Öğrencilik zor iş. Yıllarca okul sıralarında dirsek çürüttün. Sözlüler, yazılılar, sınavlar geldi geçti. Hep kendin olmaya, kendini anlatmaya çalıştın. Çok da başarılı oldun. Ama bazen çözüme ulaşamadığın, aradığını bulamadığın, kara kara düşündüğün zamanlar oldu. Sen adım adım yükseldin kariyerinde. Saatler boyu hiç durmadan çalıştın. Ama eve döndüğünde bir tas yemek pişirmeyi hiç ihmal etmedin. Yetmedi. En tazesini pişireyim dedin. Pazar pazar dolaştın. Enginara kılçıksız dediler, kılçıklı çıktı. Bizim tarlanın malı dediler, aracı çıktı. Yılmadın. Yol kenarındaki satıcıları kovaladın. Dur diye bağırdın. Eşin duramadı. Ya önden söylesene dedi. Tarlalara daldın. Adam geldi. Şu yaşında hırsız gibi adamlardan kaçtı. Derken karşına Fist çıktı. Şimdi sen tam da Fist'i keşfetmişken... ...Fist'in mevsiminde en iyi enginarı sadece 3 saat içinde dondurduğunu öğrenmişken... ...eltinden, yengenden, herkesten daha tazesini sofrana koyduğunu zannederken... ...ve için için gülerken... Türkiye'de senden daha taze enginar pişiren tek bir kişi olduğunu öğrensen ne yaparsın? Yok, olmaz deme. Var. Pis çiftçisi Mehmet amcanın karısı Emine teyze.